Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight iki bonus seriler videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Shadow Fight iki bonus seriler videosu sizlerle birlikte Titan olarak Titan'ın korumalarıyla mücadele edip onları yenmeye çalışıyor olacağız. Daha fazla Shadow Fight iki videoların gelmesi istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Direkten tılsımlamalarım bu şekilde arkadaşlar, bir kez daha sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi çoğunluk olarak öfke var. Çünkü şansım öyle denk geldi. Tekrardan değiştirmekle de uğraşmak istemedim. Şimdi yavaştan sizlerle birlikte Titan'ın korumalarıyla mücadele etmeye başlamadan önce tabii ki benim Titan'ı tekrardan bir yenmem gerekiyor burada. Bunu bir geçeyim ben, ondan sonra Titan'ın korumalarıyla mücadele etmeye başlayacağız. Evet sevgili arkadaşlar, Titan'ı yenmeyi başardım ve şimdi Titan'ın korumalarına geçiyoruz. Hadi bakalım, let's go. Bu arada tek denemede yendim. Sadece süre e, farkıyla tek bir roundda kaybettim. Onun dışında kazandım. Gelecek hafta e, hem May, yani Titan versus. May, ardından Titan versus. Titan e, videosu da kanalda olacak arkadaşlar. Yani iki video aynı anda kanalda olacak. Gelecek hafta salı günü büyük ihtimal. Belki hafta sonu da gelebilir. Hiç belli olmaz o, o konuda ne yapacağım. E, şimdiden söyleyeyim de ona göre takipte kalın sevgili arkadaşlar. Bu arada bu e, Titan modunu, yani Titan olabildiğimiz bu hileyi yapmayı me- nasıl yapılacağını merak ediyorsanız ve henüz nasıl yapılacağını bilmiyorsanız da e, daha önce ben bunun videosunu çekmiştim, kanalda var. Siz için yukarıda sağda kartlar kısmına koyacağım arkadaş. Yukarıda sağda tıklayarak nasıl yapabileceğinizi öğrenebilir ve siz de Titan olarak oyunun keyfini takır takır çıkarabilirsiniz. Keyifle çıkarabilirsiniz, evet. Bu arada suikastçı ilk roundda yendik. Şimdi ikinci rounda geçiyoruz. Gel bakalım buraya büyü. Ah be, yemedi. Sen mesela benim kafama uçan. Ben de o zaman sana kafa atarım. Gel lan buraya. Artist. Tık. Uf, güzel eşya attım bu arada var ya. Ya şu e, hani ileri atılma hareketiyle Titan kılıcını sallıyor falan ya. O hareket gerçekten o kadar fazla hasar çıkartıyor ki özellikle kafaya geldiğinde acayip vuruyor gerçekten. Titan'dan aynısını yapmıştı, bayağı vuruyor gerçekten. Bir de keşiş setini gücüyle beraber öyle bir güç patlaması oluyor ki tek atıyor resmen. Kelime tam anlamıyla resmen tek atıyor abi. Gel bakalım buraya usta, kırbaç silahını almış bize artistlik taslıyor. Gel lan buraya tık. İlk vuruş benden. Şöyle bir vuralım seni yere. Ne oldu usta, çakılıyorsun yere. İyileşiyorsun ama bu bir şey ifade etmeyecek. Sıkıntı yok. Tık. Tık. Gördünüz mü? Tek atıyor direkt abi. Yani böyle bir zahmet tek atsın da yani olsun, tek atması bayağı keyifli. İlk round aldık bu arada. Gel bakalım ikinci round. Gel bakalım buraya usta. Koca bir ustanın çöküşüne şahit olacaksınız şimdi. Hem de Titan'ın bizzat kendisi tarafından. Hop. Zınk. Hop.
Tık. Daha kolaydı abi. Nice, perfect attık bir de üstüne. Çok güzel. Ustayı da yendik abi. Sırada kim var abi? Guru vardı değil mi? Hatırladığım kadarıyla. Evet, sırada Guru var. Bizim artist adam. Gölgeye benzeyen, Shadow Fight üçteki gölge gibi olan o Guru. Shadow Fight üçteki gölge diyorum ama hani Shadow Fight üç adam akıllı oynamamış hikayesi bilmeyenler için isterseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim kanalımda var. Yukarıda sağda oynatma sesini size için Shadow Fight için e, bırakacağım. İsterseniz oradan izleyip hem nasıl oynadığımı izleyebilir hem de ana hikayeyi de e, takip edebilirsiniz isterseniz. E, orada da ilerleme kat ediyoruz bu arada Shadow Fight üçte. Oynamaya devam ediyorum tabii ki de. Perşembe günü yeni e, ana hikaye videosu da gelecek muhakkak. Malum oyunu artık yavaştan bitirmek istiyorum ve yeni oyun serilerine doğru yelken açmak istiyorum. Şerefsize bak, bir de tekrar canlanıyor ya. Artist. Sen kimsin canlanıyorsun? Sen kimsin yani? Hayırdır? Bir de beni yere yatırıyor ya. Hayvana bak hele. Yürü git lan. Neyse, ilk round'u aldık abi. Biraz fazla vurdu lan. Titanım lan ben. Sen nasıl beni yere yatırıp o kadar vuruyorsun? <laughs> Neyse abi, çok da sorgulamaya gerek yok. Hadi bakalım Guru, göster kendini. Round iki. Let's go. Oha, tam tam. Yani kendini gösterdik de o kadar da değil yani. Yani bir de üstüne gitti. Büyü kaçtı bir de üstüne. Şunu ye bakayım. Oha, nasıl öldüm lan ben? Yansıtma yedim galiba. Evet. Ulan var ya, ne güzel kesiyordum. <laughs> Testereden çok hasar yedim. Yoksa rahat alırdım. Neyse, sıkıntı mı? Hayır değil abi. Olur böyle şeyler ara ara. Hop zık. Oha, güzel kaçtı lan. Gel buraya gel. Buraya gel buraya. Tık. Oha, gerçekten bu arada. Oğlum Titanım lan ben. Beni nasıl yere düşürebiliyorsun? Ayıp değil mi? Koskoca Titanım ben. Hı? Sen beni nasıl yere düşürüyorsun? Başlarım senin tılsımına, yeteneklerine ha. Tık büyü. Ölmedi bu arada ha. Hala ölmüyor. Hala ölmüyor ha. Oğlum öl lan artık. Öl. Bir de yeniden canlandırdı. Bir de yeniden canlanıyor. Hala can dolduruyor. Oğlum öl artık, öl. Öl. Şükürler olsun. Şükür nihayet öldü yani. Ona da ölmese biliyorsa döner kılıcı yiyecekti. Ona her şekilde ölürdü diye düşünüyorum. Can yeniliyor. Tekrardan canlanıyor falan. Bu ne ya? Neyse, korsan gemisiyle devam ki. Video kaç dakika oldu? altı dakika oldu. on dakikaya yakın sürer ya. Maalesef stadı korumaları gerçekten hem zorlayıcı. Yani diğer korumalara kıyasla zorlayıcı. Bir de yeteneklere vesaire tılsımlamaları var ya. O yüzden daha çok da hayatta kalabilip e, daha böyle çekişmeli e, dövüşler, maçlar. Maç ne ya? Daha çekişmeli savaşlar ve dövüşler sergileyebiliyorlar. O sebepten ötürü de tabii ki de daha keyifli oluyor. Ama korsan gemisi pek de dayanamadı açıkçası. İlk round'u çok rahat bir şekilde aldık. Bir de perfect ataydık, iyiydi. Ama problem değil. O silahın hiçbir işe yaramayacak bu arada. Korsan gemisi, hani onu söyleyeyim de plazma tüfeğim var diye artistik yapma.
Yani olursun plazma tüfeğinden şimdi. Cezası çekersin yani. Şöyle bir büyü. Nice. Güzel. Ah be. Oh be. Az kalsa var ya vuramıyordu var ya. Az kalsa vuramıyordu. Neyse yat aşağıya. İyi ya, korsan gemisi hiç zorlamadı en azından. Bunda iyileşme falan yok diye sanırım. Eğer yanlış hatırlamıyorsam bunda iyileşme tılsımıyla alakalı bir şey olmadığı için pek bir şey yapamadı ama hükümdar gerçekten zorluyor abi. Hükümdar kanser. Yani büyüsü de tek attığı için genellikle. Yani çok vuruyor. Var ya main büyüsü. Heh, ondan var işte hükümdarda da. Neyse oyun sesini ben bir tık daha açayım da. Sesi daha rahat duyun diye. Gel bakalım buraya hükümdar. Bakalım ne kadar dayanabileceksin. Koskoca Titan karşısında. Hop şöyle yat bakayım yere. Tabi bunlara hasar yememe özelliği var ya. Oha bu arada. Hem öfke geldi hem de keşif seti özelliği sayesinde direkt tek attım. Çok güzel. Bu arada dışarıda otobüs var. Git artık ha. Şükür. <laughs> Mani oluyordu videoya. Neyse. Şöyle bir gel bakalım tık. Şunu da ye. Tüh kaçtı ya. Tamam sıkıntı yok. Büyü. Tam zırhı korudu. Bir daha korudu. Yani bir yere kadar koruyabilir zırhın. Tık. Ulan yine zırhı korudu ya. Ulan şansıma yine zırhı korudu. Daha koruma artık. Allah Allah. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Biraz fazla vuruyorsun bu arada sana. Sen bayağı vuruyorsun Emre. Bak double öfke var. Kesemiyorum. Ha, kesemiyorum çünkü yani tılsımlamaları koruyor onu. Bir de can doldurması var. Ha, şimdi bunu vururum ölmez ha. Ölür müsün? Uf. Uf. Vur, vuramasaydım o beni alıyordu bu arada. Vuramasaydım o beni alıyordu. Acayip bir anı gerçekten. Az önceki gerçekleşen olay var ya. Neyse sevgili arkadaşlar. Titan'ın bütün korumalarını Titan olarak yendik bu video içerisinde. Sıradaki videoda yani gelecek hafta belki de hafta sonu belli olmaz ne yapacağım. Önce Titan versus May. Tabi malum May Titan'dan daha zor bir de. Beni bilenler bilir, beni izleyenler bilir. May'de ayrı kanser oluyorum. Ondan sonraki videoda da Titan versus Titan yaparak bu e, Shadow Fight iki bonus seriler serimizi de e, rafa kaldırmış olacağız. E, tavsiye önerileriniz vesaire de varsa e, bonus seriler için yorumlar kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Olmadı ben e, yeni bir oyun serisine başlayabilirim. Ki kanal böyle dolu olsun, hani yeni içerikler falan da olsun diye. Haberiniz olsun diyerekten izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız da bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma sitelerinden başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Ee, video on dakika olsun diye bu arada bir iki dövüş ekstra yapacağım. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.